Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli ve memur maaşına üç bin altı yüz ek gösterge ayarı. İkramiyeler ne kadar artacak? Son dakika haberine göre memurlar ve emekliler üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini heyecanla bekliyor. Gösterge artışı otuz yıl hizmeti olan öğretmen, polis ve hemşirenin emekli aylığını dokuz yüz kırk üç lira ile bin altmış üç lira arasında arttıracak. İkramiyesini otuz üç otuz sekiz bin lira arttıracak çok değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca memur ve memur emeklisinin gözü toplu sözleşme kapsamında üç bin altı yüz ek göstergede atılacak adıma çevrildi. Ek gösterge artışı memurların ikramiye ve emekli aylıklarında önemli artış getirecek. üç bin altı yüz ek gösterge hayata geçtiğinde mevcut emekliler de yararlanacak. Evet, buranın altını çiziyorum çok değerli izleyicilerimiz. üç bin altı yüz ek gösterge hayata geçtiğinde mevcut emekliler de yararlanacak. Burası çok önemli. Ek göstergelerin yükseltilmesi daha önce öğretmen, polis, hemşire ve din görevlileri için gündeme gelmişti. Ancak sendikalar tüm kamu görevlilerini kapsasın diyor. Maaşta yüzde yirmi iki yirmi beş artış. Halen dört yıllık üniversite mezunu öğretmenler ve polisler ile dört yıllık dini yükseköğretim mezunu imam hatipler üç bin ek göstergeye tabi. Hemşireler ve diğer dört yıllık üniversite mezunu imam hatipler ise iki bin iki yüz ek göstergeye tabi bulunuyor. üç bin altı yüz ek gösterge hayata geçtiğinde otuz yıllık hizmeti olan öğretmen, polis ve dört yıllık dini yükseköğretim mezunu imam hatiplerin emekli aylığı yüzde yirmi iki yani yaklaşık dokuz yüz kırk üç lira artarak dört bin iki yüz yetmiş liradan dikkat beş bin iki yüz on üç liraya yükselecek. Hemşireler ve diğer imam hatiplerin emekli aylığı ise dört bin yüz elli liradan yüzde yirmi beş artışla yani bin altmış üç lira artışla artarak öğretmen ve polisler ile eşitlenecek. Her yıl için bin yüz otuz, her yıl için bin yüz otuz iki lira fark. otuz yıllık hizmet üzerinden bugün emekli olan kişi üç bin ek gösterge ile bin yüz elli üç lira, tekrar diyorum değerli izleyicilerimiz, otuz yıllık hizmet üzerinden bugün emekli olan kişi üç bin ek gösterge ile yüz elli üç bin dokuz yüz seksen, iki bin iki yüz ek gösterge ile de yüz kırk dokuz bin altı yüz altmış beş lira ikramiye alabiliyor. üç bin altı yüz ek gösterge geldiğinde aynı hizmet süresine sahip öğretmen, polis, hemşire ve din görevlilerinin emekli ikramiyeleri dikkat yüz seksen yedi bin dokuz yüz altmış iki liraya çıkacak.
Birinci gruptakilerde otuz üç bin dokuz yüz seksen iki, ikinci gruptakilerde de otuz sekiz bin iki yüz doksan yedi lira artış olacak. İkramiye her yıl için bin yüz otuz iki ile bin iki yüz yetmiş altı lira arasında artacak değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.